Merhaba. Bugün seninle çok özel, çok derin ve belki de zaman zaman içimizi acıtan bir konuyu konuşmak istiyorum. Anne ile olan ilişkimiz. Ve bu ilişkiden doğan adına anne yarası dediğimiz o görünmeyen ama içimizi derinden etkileyen izlerini. Belki bu kelimeyi duyduğunda bile bir şeyler kıpırdıyor içinde. Göze görünmeyen, başkalarına kolay kolay anlatılamayan bir sızı. Çünkü anneyle kurulan bağ hayatındaki ilk, en güçlü ve en belirleyici bağdır. Sen daha kim olduğunu bile bilmezken onun gözlerine baktın. Gözlerinde kendini aradın. Sevilmeyi, görülmeyi, onaylanmayı. Bir gülümsemesine her şeyini verdin. Bir bakışını dünyaya bedel saydın. Ve eğer o gözlerde eksiklik, yargı, eleştiri ya da soğukluk vardıysa, bütün bunlar zamanla senin kendine olan bakışını şekillendirdi. Bir düşün, belki de bugün hala yeterli değilim, sevilmeyi hak etmiyorum, kimse beni tam anlamıyor gibi cümleler zihninde dönüp duruyorsa, bunların bir yerinde annenle kurduğun ilişki vardır. Çünkü anne sadece seni doğurmadı. Seni sen yapan ilk aynayı da tuttu sana. Ve sen o aynada ne gördüysen kendini öyle tanıdın. Çoğu zaman fark etmeden annenin duygularını taşıdın. Onun korkularını, yargılarını, hayata karşı bakışını. Sana söylediği cümlelerden çok söyleyemedikleri yerleşti içine. Belki annene çok benzemek istemiyorsundur ama kendini bazı durumlarda fark etmeden onun gibi davranırken yakalıyorsundur. İşte o an duygusal mirasın ne kadar derin olduğunu görürsün. Bir yanın onu çok sever, diğer yanın kırgındır. Öfkelidir belki. Niye beni anlamadı? Niye bir kere olsun gerçekten sarılmadı? Niye hep eleştirdi, eksik buldu diye içten içe sorarsın. Ve o iki uçta gidip gelmek bazen insanı çok yarar, yorar. Hem onun sevgisini istemek, hem ondan uzak durmak istemek. Bu çelişki içini sessizce kemirir. Bazen annene benzememek için o kadar çabalarsın ki o savaşın içinde kendi kimliğini bile unutur hale gelirsin. Ya da tam tersine onun sevgisini kazanmak için yıllarca kendinden ödün verirsin. Hayatının pek çok kararında onun onayını alabilmek için iç sesini susturursun. Ve belki de ilk kez şimdi fark ediyorsun. Kendi hayatını değil, onun seni nasıl görmek istediği kişiyi yaşıyorsun. Peki burada çözüm ne?
Çözümü her şey annene başka bir gözle bakmakla başlar. Sadece anne kimliğiyle değil, bir kadın olarak, bir insan olarak. Onun da kendi annesinden gördükleriyle şekillendiğini fark etmekle. Belki annesi ona hiç sarılmadı. Belki sevilmenin koşullu olduğunu öğrendi çocukken. Ve bu yüzden sana sevgiyi de koşullu sundu hep. Çünkü başka türlüsünü o da bilmiyordu. Bu fark ediş seni içindeki yargılardan özgürleştirir. Anlamaya başladıkça yumuşamaya başlarsın. İçinde bir yer affetmeye başlar ve anneni affettikçe iyileşmeye başlarsın. Ama burada affetmek, unutmak ya da yok saymak değil. Bu bir barışma yolculuğu. Tabii ki önce kendinle. Kırılmış, susturulmuş, küçümsenmiş yanlarınla. Çünkü sen ne zaman anneni yargıladıysan aslında içindeki küçük kızı da yargıladın. Ve ne zaman onu kabullenmeye başlarsan içindeki o küçük kız çocuğunu da, o çocuk da kendini sevilmeye layık hissetmeye başlar. Annenle kurduğun bağı şifalandırmak sadece geçmişini değil, geleceğini de dönüştürür. Sen bu döngüyü fark edip dönüştürdüğünde artık o yükleri taşımazsın ve taşımadığında da aktaramazsın ve böylece kendi içinde bir nesli özgürleştirirsin. Bu kolay mı? Hayır. Ama mümkün mü? Kesinlikle evet. Adım adım, bilinçle, cesaretle ve en önemlisi de sevgiyle. Bugün bu sohbeti dinlerken içinde bir şeyler harekete geçtiyse, gözlerin dolduysa, boğazın düğümlendiyse bil ki yalnız değilsin. Hepimizin içinde bir yer anneyle barışmak istiyor. Çünkü o zaman kendimizle barışacağız ve o zaman kendi kalbimizde gerçek sevgiyi hissedeceğiz. Koşulsuz olanı. Sadece olduğumuz için hak ettiğimiz sevgiyi. Şimdi bir elini kalbine koy ve sessizce şunu söyle. Annemle olan bağımı sevgiyle şifalandırmaya niyet ediyorum. Onu anlamaya, onu olduğu haliyle görmeye ve kabul etmeye başlıyorum. Ve böylece kendimi de en saf halimle görmeye niyet ediyorum. Çünkü şifa sen bunu seçtiğinde başlar. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Sevgiler.